Sen her sabah umuduma doğan güneşim, denizlere dalıp giden yorgun gözlerim, deli gibi çarpıp duran serçe yüreğim. Sen her gece gökyüzünde en parlak yıldız.
Bravo Aydan. 60 metre. 1 dakika 38 saniye. 4 ay aradan sonra mükemmel bir başlangıç.
Arkadaşlar, dünya rekortmeni dalgıcımız, milli gururumuz Aydan Türker geçirdiği zatürreden sonra tekrar denizlere dönmüştür. Bir alkış. Bravo. Bravo.
Ayağımız yerden kesildiğinden beri ağzını bıçak açmıyor.
Zakir. Zamanı geldi. Babası olduğumu bilmeli.
Semih hocam.
Semih Hocam, Aydan'a bir bakar mısın?
Tamam, görüşürüz sonra.
Efendim Aydancığım.
Hocam ben 70 metre dalmak istiyorum.
Hayır Aydancığım. 60 metreyi tekrarlamak istiyorsan tekrarlayalım. Ama daha fazlası yok. 4 gün sonra dünya rekoru denemem var. Neden bedenini yorasın?
70.
Olmaz Aydan. 60 metre yoksa yok.
Tamam, 60 olsun.
Evet çocuklar, herkes hazırlansın. 60 metreye iniyoruz.
Son 20 saniye. Tamer, sen önden 40 metreye in, Aydan'ı orada bekle.
22 sene. 22 senedir tuttuğun nefesi şimdi mi vereceksin?
Bak hep seninle açık konuştuk. Demans sinsidir Osman. Hastalığı yavaşlatabiliriz ama ilaçlarını düzgün kullanmak şartıyla. Kaldı ki daha demans hastalığının başındasın. Bu illet acımasızdır Osman. Unutacaksın. Önce yüzleri, sonra isimleri, sonra hatıralar birer birer hafızandan silinecek. Kim olduğunu, adını, yaşadığın yeri, aileni, kızlarını.
Sevdiğim herkesi unutacağım. Belki tuttuğum o nefes içten içe beni zehirlemiştir.
4, 3, 2, 1, top time.
61, 62. Hocam ne yapıyor bu kız ya? Hani 60 metreye dalıp çıkacaktı?
İnat. İllaki dediğini yapacak. 65 metrede.
Ne hocam? Bağlantı kesildi. Ah be kızım ya.
Hayatım boyunca gerçekten aşık olduğum kadın avuçlarımdan kayıp gitti. Onun emaneti olan kızıma hep ben uzaktan baktım. Bu sınırları parayla çizilmiş krallığın bu Altınordu krallığı için değer miydi bütün bunlar abi? Değer miydi? Ben tam 22 yıldır bunları düşünmeden uyuduğum bir tek gecem bile olmadı benim. Vicdanımda taşıdığım bu yükten çok yoruldum abi ben. Çok yoruldum.
Ne yapacağız ya? Semih hocam bir şeyler yap.
2 dakika 48 saniye. Şimdiye kadar çıkmış olması gerekiyordu. Tamer, Levent, dalın çabuk.
Bak kızım ya.
Allah'ım çok şükür. Aydan iyi misin?
İyiyim. Merak edecek bir şey yok.
İyiymiş. Bu ne o zaman?
Numan Hoca'yı arıyorum ben.
Botu çalıştırın, doğru hastaneye.
Osman.
Evet abi.
Leyla hastaydı Osman. Onun için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Aydan'a gelince, bugüne kadar o bilmese de sen elini onun üstünden hiç çekmedin. Ama şirketin ve senin geleceğin için ondan uzak durman gerekiyordu. Buna birlikte karar verdik Osman.
Zakir, ben kararımı verdim. Bundan böyle Aydan'a uzaktan baba olmayacağım.